İşte geldik. Asistan!
Hoş geldiniz, hoş geldiniz zengin Ece Hanım.
Asistan! Ay.
Burada durabilirsiniz.
Ay hoş buldum, hoş buldum.
Heh.
Ya asistan bu araba ne böyle ya?
Zeng Evet.
Tek bu arabamı bıraktın ama. Ya benim daha güzel arabalarım var. Onlar nerede?
Hiç merak etmeyin efendim. Buyurun, şurada yeni evinize hepsini getirdim. Hepsini göreceksiniz ama öncelikle sizi burada Berkay Bey'le tanıştırmak istiyorum.
Hoş buldum, merhabalar.
Berkay Bey sizin özel güvenliğiniz.
Merhabalar Berkay Bey.
Bu evdeki bütün güvenliğinizden evet Berkay Bey sorumlu efendim.
Özel güvenliğim.
Bak merhaba diyor.
Tamamdır.
Hı.
Berkay Bey, e, benim bir tane şoförüm olacaktı. O nerede?
Şoför gelecek efendim birazdan. Siz hiç merak etmeyin ama Berkay Bey'in her ihtimale karşı şoförlüğü de var, ehliyeti var.
Tamamdır.
O yüzden bir sorun olursa Berkay Bey'e söyleyebiliriz.
Tamamdır.
Buyurun efendim. Berkay Bey açalım, açalım.
Tamamdır.
Şöyle geçelim. Buyurun efendim. Yeni eviniz burası.
Hı? Gel kızım.
Hoş geldiniz yeni evinize zengin Ece Hanım.
Hoş buldum. E, atlarımı bile altından yaptınız değil mi?
Buyurun, buyurun. Evet, evet, siz hiç merak etmeyin. Her şeyinizi altınla kapladık. Altından istediğiniz için.
Ay çok güzel.
Bakın.
Çok teşekkür ederim.
Atlar bile altın kaplamalı. Rica ederim. Ne demek. Buyurun efendim bakın. Bütün araçlarınız dilediğiniz gibi arabalarınız otoga- eee, parkınıza hemen böyle getirildi.
Arabalarım. Hı hı.
İstediğinizi istediğiniz zaman kullanabilirsiniz.
Hı hı. Ay kurtçum.
Bakın, eee, kurt kurtçuğunuzun şeyi bile burada. Go kartı bile burada. Her şey burada.
Tamamdır.
Buyurun efendim içeri geçebilirsiniz.
Go-kart'ını Şşt, bırak bakalım.
Evet.
Bırak bakalım go-kart'ı, takip et beni.
Küçük hanım siz de hoş geldiniz.
Oo, gel gel.
Bilge Hanım buyurun, buyurun efendim.
E, söylediğim gibi evimin her tarafına altın koydunuz değil mi?
Hoş geldiniz. Hiç koymaz mıyım efendim? Daha girişten başlıyor. Bakın burada daha girişte külçe külçe altınlar.
Ay teşekkür ederim.
Tamam mı?
Çok naziksiniz.
Buyurun efendim yukarı çıkalım yeni evinize. Girişin burasında da hemen külçe külçe altınlar.
Oh, wow.
Nasıl buldunuz altından alan evinizi?
Ay teşekkür ederim. Kedimin e, sonra kurtuma falan bir yer yapacaktınız.
Heh.
Orası neredeydi acaba?
Hiç yapmaz mıyım efendim?
Hah.
Buyurun bakın bakın.
İn bakalım pisicik. Ne kadar et koydunuz?
Her şeyi
Etlerin hepsi altın değil mi?
Merak etmeyin altın kaplama Nusret'ten aldım efendim onları. Nusret altınla hep satıyor ya.
Ay çok teşekkür ederim.
Hiç merak etmeyin bakın.
Ay çok güzeller. Her şey altından.
Kuşlarınız burada.
Bayılıyorum altınlara.
Boyattım. Her şeyi altına bandırttırdım. Siz hiç merak etmeyin.
Ay çok güzel.
Bakın burada, ııı, yemekler hazır. Onları birazdan anlatacağım. Aşçımızla tanıştırdıktan sonra.
Tamamdır.
Yani altından bile Tabii, tabii, tabii.
Aşçımız yaptı bu yemekleri değil mi? Ay aşçılara. Aşçımızın yeteneği var değil mi?
Olmaz mı efendim? Şimdi hani böyle pasta yapıyorlar. Gerçek mi pasta mı olduğunu anlamıyorsunuz ya.
Ay evet.
İşte o aşçıyı buldum getirdim size. Bakın ne yaptığı belli olmuyor.
Ay her yemeği yapabilirsin ama değil mi?
Gerçek mi? Yapabiliyor. Her yemeği gerçeği gibi yapabiliyor.
Evet.
Bir de sahtesi gibi yapabiliyor.
Hı, tamamdır.
O kadar ünlü. Bakın buyurun tanıştırayım.
Aa merhabalar aşçı hanım. Siz e, kimdiniz acaba? Adınız neydi?
Heh. Ben söyleyeyim efendim. Heh, merhabalar efendim diyor. Aşçımızın adı Ceren. Ceren Hanım, Zengin Ece Hanım.
Ceren Hanım merhabalar.
Zengin Ece Hanım, Ceren Hanım. Tanıştınız. Heh, şimdi.
Merhabalar. Ay Aleyna Hanım üstü başı çok güzelmiş.
Vallahi. Efendim?
Size önerdiğim kıyafetlerden vermişsiniz.
Evet, bakın bakın çok tatlı. Ben özellikle seçtim zaten sizin önerdiğiniz şeyleri.
Evet.
Aslında bunu da altın kaplama yapacaktım ama siz dediniz ki illa böyle pembiş bir şeyler olsun dediğiniz için yani ona uygun ge böyle.
Evet evet.
Yoksa bu altın kaplama evin içinde gözükmeyecekti efendim yani. Her şey altın kaplama ya.
Evet evet.
Heh, buyurun bakın.
Ha bir de altın kaplama birazcık yor- göz yoruyor yani.
Heh.
Benim de Ceren Hanım'ın yani gözünün yorulmasını hiç istemem.
Tabii, tabii, tabii. O bize, eee, lazım yani bizim yemeklerimizi hazırlayacak. Efendim duvar panelleriniz altından.
Bunların hepsi pasta mı?
Evet, onlar hep pastadan. Bazı şeyler gerçek, bazı şeyler pasta.
Tamamdır.
Duvar panellerinizi de yine altınla kapladım efendim. Gördüğünüz gibi duvarlarda altın.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Evet, burada da duvarlar altın.
Hemen şöyle.
Şöyle gidelim, içeri devam edelim efendim. Buyurun, buyurun.
Tamamdır.
Bakın altınlarınız, paralarınız her yerlerde görünüyor.
Şöyle bakayım.
Şimdi şurada oturma alanınız var efendim. Oturma alanında da köpüşleriniz böyle.
Tamamdır. Ay ne yapıyorsun aslanım? Aslanım e, güzel bir şey izliyor değil mi?
Heh. Tabii ki de, tabii ki de. Biz yedi yirmi dört canlı kameralar var efendim her tarafta. Onlar da altın kaplama. Onlarla izliyoruz yani.
Evet evet.
Merak etmeyin. Bakın halınız bile altın kaplama. Ayağınızı silebilirsiniz.
Ay çok teşekkürler. Ay ama şöyle bir bakayım.
Şöyle geçelim efendim. Heh.
Ee, ay burada da bilgisayar oynayan bir köpeğim var.
Bakın, bakın. Şimdi burada da <chuckles> Bilgisayar bilgisayar oynayan köpeğiniz de yanına hemen altın kaplama her şeyleri koyduk, koyduk, koyduk.
Hı hı.
Bol bol altın. Burada da müzik bölümünüz var.
Tamamdır.
İstediğiniz gibi siz müzikle ilgilenmeyi çok seviyorsunuz ya.
E, müzisyen? Evet de müzisyen.
Müzisyen Müzisyen efendim saati var.
Müzisyeni ayarlamadınız mı?
Ayarladım, olmaz mı? Onun belli bir saati var.
Ay çok teşekkür ederim.
Bugün başka programınız var diye, hani siz demiştiniz ya, bugün önce eve gidelim, evden sonra da, eee, kedimle kurtumu, eee, dışarı çıkaracağım gezmeye dediğiniz için ben de müzisyeni yarına ayarladım efendim.
Hı hı. Evet.
Heh.
Efendim kızım ne oldu sürekli anne anne?
Heh. Bir şey mi istediniz küçük hanım?
Arkadaşlarınla arkadaşlarınla yarın dışarı mı çıkacaksın?
Hı, aha.
Güvenliğin yanına veririm ama bak.
Ana!
Tamam, güvenliğin yanına verme şartıyla alabilirsin.
Evet, evet, mutlaka güvenlik yanında olsun.
Al canım kızım benim.
Evet. Heh, ay, aman aman paralar. Buyurun efendim, yatak odanızı gezdireyim isterseniz.
Evet evet yatak odamı gezmek istiyorum.
Buyurun efendim, bakın ışıklarınız bile altın kaplama.
Wow.
Altınlar içinde yatacaksınız efendim.
Çok güzel. Ay çok severim.
Ay, umarım beğenmişsinizdir.
E, kedim de benimle yatacak değil mi?
Aylardır Heh.
Kedim, kurtum, kızım.
Ya, isterlerse ayarladığım yerde isterse yani şimdi ben onu oraya o kısmı ayarladım ama siz değişikliklerinizi isterseniz ben ufak tefek değişikliklerin hepsini yaparım yani.
Onlara özel yatak yok mu? Evet evet.
Mimar beyle görüşürüm.
Evet.
Hiç merak etmeyin.
Tamamdır. Öbür şeyler ee, tamamdır.
İşte buyurun şurada da bakın. Heh, ne ne istemiştiniz? Buyurun.
E, tuvalete de altın kaplama plaket koydunuz değil mi?
Burada altın kaplama. Ay, koymaz mıyım? Tuvaleti de neredeyse altın kaplama yapacaktım da yani, eee, biraz abartı olur diye, eee, abartıdan kaçmak istedim efendim.
Ay evet evet. Tam olmuş.
Heh.
Buraya da plaketleri koymuşsunuz. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok iyisiniz. Şöyle dışarısı.
Ay, ne demek, ne demek.
Hemen dışarıya bakayım.
Dışarısı. Siz bakın efendim. Siz beğenmediğiniz bir şey olursa <unintelligible> A, efendim helikopter gelecek.
Helikopterim nerede?
Onu ben bakıma gönderdim. Çünkü altın kaplama değildi. Eee, size altın kaplama uygun olur diye.
Hay, tamam, teşekkürler.
Helikopteriniz bakımda şu an altın kaplanıyor. Altın kaplanıyor efendim.
Ay, altın kaplama balonlar. Bu balonlar patlamıyor değil mi? Özel balonlar çünkü.
Yok, bunların içindeki helyum patlamayan helyum var içinde efendim. Kat onu hiçbir zaman şey yapmaya gerek yok.
Tamamdır.
Eee, üst katı bakmak ister misiniz efendim? Üst katı?
Tabii ki.
Üst katı çok, eee, dediniz ya altınlar koyalım, şey yapalım diye.
Altınlar. Evet evet.
Bakın her odaya altın ve para koydum.
Tamamdır.
Gördüğünüz gibi sizin isteğiniz üzerine bol bol para ve altın koydum.
Tamam.
Tabii ki de duvarlar altın kaplama.
Tamamdır. Teşekkürler.
Onları da hiç merak etmeyin. Bütün duvarları altın kaplama yaptım.
Tamam. Çok göz yormasın diye bütün evimin her duvarını yapmamışsınız. Kütüphanede de unutmamışsınız.
Evet, beğendiniz mi efendim?
Tamamdır. Evet evet, çok güzel olmuş. Ee, helikopterim de gelince çok daha iyi olacak.
Güle güle kullanın efendim.
Fakat benim tek bir isteğim var.
Evet, siz hiç merak etmeyin. Evet.
Bu, e- bu evde milyonlarca para olduğu için ben bu evime en az beş altı tane daha güvenlik istiyorum.
Buyurun. Tamam, hemen not alıyorum efendim. Siz hiç merak etmeyin. Ben sizin eksikler istediğiniz şeyleri falan hepsini not alıyorum. Sizin isteğiniz doğrultusunda her şeyi tamamlayacağım.
Tamam, götüreceğim götüreceğim.
Aha.
Tamamdır. Hatta yirmi tane falan da olabilir ya. Niye öyle beş tane?
Tamam.
Evin içinde her taraftan giriş var. Heh, tamam.
Siz hiç merak etmeyin. Yeterince personel bulamazsam yeni personel alır eğitirim ben, eee, şey olarak. O yüzden de siz hiç merak etmeyin. Buyurun efendim, şimdi istediğiniz gibi gidebiliriz.
Tamamdır. Evet.
Ben sizi isterseniz götüreyim.
Şimdi biz dışarı çıkacağım.
Evet, ay sizin kediler durmuyorlar zaten.
Ee, şöyle.
Dışarı, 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 dışarı.
Evet evet.
Hemen şöyle.
Ben de çok alışkın değilim dışarı çıkmaya ama e, şöyle tamamdır.
Hah. Berkay Bey, Berkay Bey, arabalardan bir tanesini hazırlayalım.
Dur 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 dur. Kurt in bakayım.
Evet.
Onu değil, onu değil.
Heh, tamam. Zengin Ece Hanım dışarı çıkacak.
Ee, böyle büyük bir araba istiyorum.
Şunu, şunu bence şu iyi gibi değil mi?
Hmm, bence bu, evet evet.
Tamam.
Ee, ya da hmm, evet evet o olabilir.
Berkay Bey, heh, geçti. Şimdi hangisini istersiniz?
Ya da bu araba olsun.
Bence bu iyi.
Bu Tesla daha güzel gibi.
Ama ona sığmayız gibi. Gelin, gelin Ece Hanım. Bence hepimiz buna binelim. Bakın çocuğunuz var, e, kediniz var.
Hmm, tamam tamam, bunun üstü kapalı hem.
Nasıl gideceğiz sonra? Tamam.
Kurt sen arkaya bin.
Tamam.
Heh, tamam.
Kurt atla.
Evet evet, kurt üste gidiyor.
Heh, Allah.
Kurt üste gidiyor. Ee, kedi senin de özel yerin var.
Tamam.
Bir dakika şoförcüm. Şşş, şoför dur bekle.
Kedi binemedi.
Ee, kedi sen bin bakalım.
Dur bir dakika. Heh. Ben kediyi kucağıma alayım istersen. Alayım mı kediyi?
Heh, tamam, bindi bindi.
Bindi mi? Binebildi mi? Bindi. Tamam, gidebiliriz.
Hadi gidelim. Parka gitmek istiyorum şöyle.
Tamam.
Ay şu arabayı da içeri alın. O da o kadar altın kaplama.
Aa, evet. Eee, şoför bey dönüşte lütfen, eee, not alalım.
Hemen not alıyorsunuz.
Şoför bey sakın dönüşte unutmayın, tamam mı?
Ay çok güzel bir şehir.
Hem, eee, şoför hem şey.
Ay iyi ki buraya taşınmışım.
Ay evet. Şimdi merkeze gidiyoruz efendim. Merkeze gideceğiz. Eee, sizin şoför gözün açık olsun.
Tamamdır. Haydi gidelim.
Etrafta, eee, zengin hanıma kimse yaklaşmasın, tamam mı?
Aa, dur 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 şoför dur bakayım, şoför dur.
Heh, burası
Şoför dur. Düzgünce park et. Ceza yemeyeceğimiz iyi bir yere.
güzelce. Sağ tarafa park edelim. Önce parka gidelim. Sağa dön, sağa dön bence. Şoför sağa dön sen. Sağa dön.
Evet şoför.
Dön, dön, dön.
Sağdan. Heh, orada Brookhaven'ın şeyine.
Tamam. Burası iyi.
Heh, burası da olabilir.
Tamam, tamam.
Tamamdır.
Burası iyi bence de. Gölgeye park edin.
Aa, asistan yanıma gel asistan.
Buyurun. Buyurun park edin.
Ay ya parasız çocuklar, çiçekler falan.
Evet. Efendim, efendim hastalık bulaşır. Efendim siz bu tarafta durun. Önce şeylerinizi oynatın. Eee, ben bir önce bir kolaçan edeyim sonra siz geçersiniz o tarafa, tamam mı?
Tamamdır.
Biliyorum iyi insansınız, yardım etmek istiyorsunuz ama önce bizim kontrol etmemiz lazım. Siz kedilerinizi bir gezdirin, gezdirin efendim.
Tamam. Gelin bakalım.
Heh, haydi bakalım.
Salıncak. Aa, buralar pis. Heh, tamam.
Güvenlik, bir kontrol et bakalım yabancı bir durum var mı?
Gel bakalım.
Bir kontrol et sonra bana haber et.
Gel inceleyeyim. Kızım dur kızım. Kızım üstünü paralarla kaplayalım da mikrop falan bulaşmasın. Ha?
Ah, evet.
Sana da.
Güvenlik kontrol ediyor efendim. Siz oynarken siz, eee, şeylerinizi oynatırken güvenlik kontrol edecek bakalım kötü bir durum var mı diye.
Tamamdır. Bir bakayım koş seni sallayayım.
Ondan sonra halkla kaynaşabilirsiniz.
Kediyle.
Halkla kaynaşabilirsiniz efendim. Heh, bakayım güvenlik geliyor mu? Hah, geliyor.
Tamamdır. Ay güvenlik.
Güvenlik. Hıh. Bakayım.
Güvenlik.
Yok gibi, bir sorun yok gibi diyor efendim.
İyi mi?
Bir sorun yok gibi diyor. Eee, yavaş yavaş güvenlikle beraber gelebilirsiniz efendim.
Tamam.
Evet.
Güvenlik gel yanımda güvenlik. Aa, merhabalar.
Güvenlik, yanından ayrılma. Heh.
Merhaba çocuklar.
A, merhabalar.
Aa, merhaba.
Çiçek alır mısınız diyor.
Tabii altın kaplama çiçek var mı burada? Ay pardon, altın kaplama demeyecektim.
Efendim?
Sarı çiçek var mı burada? Sarı.
A, sarı, evet, sarı uyar. Sarı var mı peki? Sarı da olur, çok iyi olur.
Sarı güzel.
Sarı var diyor, tamam.
Ha tamam. Bana bir tane sarı verir misiniz böyle çiçeğin tabii ki. Her çiçeği severim ama bu çiçekten çok emin değilim.
I hı.
O yüzden bir tane verebilir misiniz?
Bende de var sarı diyor.
Hah, tamam.
Şimdi senden de alırız. Tamam. I hı.
Tamam teşekkürler.
A, teşekkürler.
Al bakalım parasını vereyim sana. Al üstü, üstü kalsın tamam mı?
Evet, sen ne satıyorsun?
Sen ne satıyorsun?
Ana utanıyor bu.
Ay.
A!
Aa, gözlerine ne oldu senin?
Bunun sorunu ne? A! Bu arkadaşınızın sorunu ne?
Gözlerinde ne problem var?
Ne ne problem var gerçekten de?
Gözlerinde ne oldu?
Ay, çok merak etti.
Arkadaşımız doğuştan gözüyle problemli diyor, kör diyor.
Kör diyor. A! Önünü göremiyor.
<gasps> Aa, çok acı veriyor. <laughs> Aleyna'cığım, paradan mendilimi verir misin lütfen?
Çok üzüldük gerçekten. Efendim? Hemen vereyim, hemen vereyim zengin hanımefendi. Ya, gerçekten de çok üzüldüm bu duruma.
Çok acı veriyor.
Şey efendim Heh.
Aa, peki ya neden hastaneye gitmiyorsunuz?
Neden hastaneye gitmiyorsunuz ki? Hastaneye gidin, orada sizi tedavi ederler. Ücretsiz yani. Paramız yok diyor.
Param yok diyor, param. Ee, ya şey soracaktım.
Ana! İ
Sizlerin yaşı kaç acaba?
Ay, acaba annesi babası falan mı bıraktı bunları? altı yaşındayım diyor.
Altı,
Yazık ya, altı yaşında ama benim boyumdan uzun baksana boyu.
on, evet.
Heh, şimdi?
Altı, on beş.
beş yaşındalar.
Tamamdır. Aleyna'cığım, asistancığım, güvenlik sen burada onlara bak.
Ay! Efendim, buyurun, buyurun efendim. Buyurun, hemen not alayım.
Hiç kimse gelip onlara dokunmasın. Kızımı da uzak tut onlardan.
Tamam.
Asistan sen benimle gel.
Geliyorum efendim, buyurun. Planınız nedir efendim?
Asistancığım, planım şu şekilde olacak.
Hemen bana söyleyebilirsiniz. Buyurun.
Şimdi e, ben bu çocuklara acıdım ve altı yaşındalar, on yaşındalar, birisi de beş yaşında. Bu kadar küçük çocuklar sokağa atılmamalı. Ben buna hayır diyorum. Onlara bir şey yapalım.
Evet efendim.
Ben onlara evlat edineyim, bir şey yapalım. Evimde fazla insan görmek beni mutlu eder. Çünkü hiç kimseyle göz göze gelemiyorum.
A!
Sadece sen varsın, aşçı var.
Efendim?
Şöyle bir fikrim var. Eee, benim fikrime güveniyor musunuz efendim?
Güveniyorum ama ilk önce dinlemem lazım.
Şimdi siz Tamam, şimdi siz çok iyi bir insansınız. Öncelikle kör olan çocuğun sağlığını yerine kavuşturmamız gerekiyor. Bu yüzden onu hastaneye götürelim. Ne dersiniz? Öncelikle bununla başlayalım.
Evet.
Sonra da efendim biliyorsunuz bugün benden bir isteğiniz olmuştu.
Evet, evet.
Demiştiniz ki benim birçok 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 güvenliğe ihtiyacım var. Bu çocukları ben güvenlik olarak sizin için eğitebilirim. Kör olan da iyileştikten sonra ve ben de onları eğittikten sonra tam dört tane, eee, güvenliğiniz olmuş olacak. Ne dersiniz? Nasıl fikir?
Evet, hem bu çocuklar akıllı gibi gözüküyor. Tamam.
Bence de. Güzel fikir değil mi?
Çocuklar, güvenlik, güvenlik birazcık şey olalım.
Heh.
Ee, şimdi şöyle, kör olan çocuğum, senin hastalığın ne kadar acaba?
Evet.
Parası kaç? Ee, ben buradayım bu arada, bu tarafa bak. Bu tarafa bak.
Görmüyor ki efendim, yanlış tarafa bakıyor.
Ay evet.
Nerede olduğunuzu bilemiyor çünkü.
Ay senin e, ameliyat paran ne kadar acaba?
Baksana. Efendim, onlar Nereden bilsinler efendim?
Lütfen.
Doktora gidelim, doktora soralım. Doktor söyleyecek. yüz K diyor baksanıza yüz bin.
En son yüz bin T L'ydi diyor.
O!
Nazocuğum, şimdi şöyle, ben gerçekten senin adına çok üzülüyorum. Bu yüzden e, benimle gelir misin? Yani ben karşılamak istiyorum. Yani parayı ben vereyim, sen körlükten kurtul.
Evet.
Bunu istiyorum lütfen.
İnşallah, inşallah. Zengin Ece Hanım çok, eee, bonkör bir insandır. Gerçekten de insanlara yardım eder. Hadi Nazo kabul et bu teklifimizi. Gel bizimle lütfen. Hadi.
Diğer çocuklar siz burada durun ve oturun ve beni bekleyin.
Evet.
Size farklı bir teklifle tekrardan geleceğim.
Evet.
Ama Nazocuğum şimdi sen gel.
Evet çocuklar.
Ee, e, güvenlik sen Nazo'ya bak.
Hadi gel bakalım Nazo. Çocuklar Efendim? Heh.
Kızım nerede?
Tamam.
Kurtum nerede? Kurtum nerede? Kurtum gel buraya.
Kurt burada, buradalar, buradalar tamam.
Kurtum ve kedim gelin.
Sakın, sakın zengin Ece'nin arkasından ayrılmayın, tamam mı?
Hı?
Yoksa kaybolursunuz. Şimdi, ah Nazo da ç Geç bakalım.
Onlar benim için çok değerli. Bu kurt dünyada sadece bir tane var ve kendisi o kadar milyar milyon dolar ki. Aycanaklı kedi için de geçerli.
Evet.
Bu kedi dünyada sadece iki tane var ve o bir tanesi bende.
Brookhaven Özel Hastanesi. Evet. A! Bir şey diyeceğim.
Brookhaven'ın özel hastanesi girelim.
Zengin Ece Hanım, acaba bu Nazo normal devlet hastanesine gitti.
Efendim.
Ondan mı yapmadılar? Özel hastaneye gelince belki yaparlar değil mi?
Ay evet. Ay dur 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 Nazocuğum dur, yanlış yere gidiyorsun.
Hadi gidelim bakalım. Yanlış taraf.
Sen koluma gir benim.
Sağ.
Hiç sıkıntı olmaz benim için.
Evet, evet şu taraf.
Sen koluma gir benim.
Hıh, biz sana yardım edelim. Gel, gel şöyle.
Tamam. Heh.
Şuradan devam edelim. Hıh. Ah.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba doktor hanım. Hıh.
Körlük için tedavi ne kadar acaba?
Önce bir muayene etseydi, değil mi?
Ay ben direkt ya neyse tamam. Ee, yüz bin T L hiç artmamış. Tamam Nazocuğum, şimdi seni muayene edecekler. Hiç korkmana gerek yok. altı yaşındasın biliyorum ama hiç korkmana gerek yok. Hiçbir şey olmayacak.
Evet.
Gel benimle. Ee, şimdi doktor hanım, benim bu yanımdaki kız yani Nazo kör ve ben o kızı kurtarmak istiyorum.
Şimdi gel Nazo gel. Hıh. Kör. Evet.
Bu yüzden ilk önce bir muayene edin. Sonra onu körlükten kurtarın ameliyat yapıp. Ay bir de evet evet.
Evet, ameliyat etmeniz lazım. Evet. Parasını biz vereceğiz.
Ee, evet evet parasını ben vereceğim.
Yani zengin Ece Hanım verecek.
Hiç merak etmeyin. Heh, tamam, şimdi gidelim.
Tamam. Senin maaşını da arttıracağım, merak etme Aleyna'cığım. Çok iyi çalışıyorsun. Good.
Ay vallahi yeter ki, e, Nazo'nun gözü açılsın efendim. Hiç önemli değil. Ben zaten sizinle çok mutluyum.
<laughs> Ay tamamdır.
Şimdi göz hastaları bu tarafa diyor. Yeni doğanlar bu tarafa. Evet. Ay hadi bakalım.
Ay göz hastaları bu tarafa.
Muayene başlasın. Oh, çok heyecanlandım.
X-ray bu tarafa.
Çok heyecanlandım efendim. Aha, muayene ediyor.
Ay ben böyle şeylere bakamıyorum. Ay.
Ay dayanamayacağım. Çok heyecanlandım. Nasıl? Açılma ihtimali var mı doktor hanım?
Görebilecek mi?
Ameliyat edince görebilecek mi? İnşallah görebilir ya. Çok heyecanlıyım. İnşallah görebilir. Ne diyor?
Kötü olmuş ama görebilir diyor.
Kötü olmuş diyor. Yaşasın. Ameliyatla görebilir. Oh oh çok şükür.
Ee, Aleyna'cığım, Aleyna'cığım gel hemen şöyle nota.
Efendim.
Güvenlik, güvenlik kızıma bak ve kurtuma bak ve kedime bak.
Evet. Tamam.
Onlara bakmayı unutma.
Aa, yüzde doksan dokuz iyileşir dedi. Tamam, ameliyat oluyor şimdi burada değil mi?
Ay. Şimdi ilk öncelikle bu çocukların saçı çok kötü. Yani biçilmişler çok kötü. Onları bile birazcık halletmeni istiyorum kuaför ile. Sonra bu çocuklara yeni kıyafet almanı istiyorum.
Tamam. Aha, ameliyata gidiyor.
Ee, böyle şey kıyafet. Ay ameliyata gidiyor.
Hoşça kal diyelim. Hoşça kal.
Hoşça kal Nazocuğum. Sonra onlara güvenlik kıyafeti alıyorsun, tamam mı?
Hı hı. Tamam. Hiç merak etmeyin siz efendim. Ben hallederim.
Tamamdır.
Siz Nazo'nun ameliyatını mı bekleyeceksiniz yoksa o ameliyattayken biz gidelim hemen halledelim mi bu işleri beraber?
Ay ben Nazo'yu görmek istiyorum.
He?
Nazo'yu çok merak ediyorum.
Tamam.
Ay inşallah hemencik biter.
Efendim ben ne yapayım? Gideyim işleri halledeyim yoksa sizinle beraber mi bekleyeyim?
Siz hemen gidip güvenlik şeylerini yapın. Güvenlik zaten yanımda olduğu için sıkıntı çıkmaz.
Tamam.
Al e, şu da platinyum kartım.
Nazo'nun gözü açılır açılmaz gelin. Hemen hadi.
Bununla ödeyebilirsin.
Aldım efendim.
Tamam.
Teşekkürler.
Hadi görüşürüz.
Ben gidiyorum o zaman. İnşallah mutlu haberler verin efendim bize. Hoşça kalın.
Tamamdır. Ay, ay şuradan bakayım. İyileşti mi? Görebiliyor mu artık? Ay neyse tamam.
Efendim.
Ay efendim.
Ay ben sizden ayrılamadım efendim. Daha sonra yaparım o işi. Sizin yanınızdan beş dakika ayrılırsam kendimi mutsuz hissediyorum.
Ay tamam tamam, platinyum kartını geri ver. Tamam tamamdır tamam. Ee, Nazo iyileşti mi?
Nazo iyileşti mi acaba? Aha.
Nazo iyileşti mi?
Ay.
Göremiyorum hiçbir şey. Çıkartır mısınız Nazo'yu artık?
Ay.
Çok heyecanlandım, yeter.
Ama göz ameliyatları, göz hastaları çok uzun sürüyormuş efendim.
Ay.
Ay çok merak ediyorum.
Ay çıkıyor galiba.
Geliyorlar galiba. Açılalım, açılın, açılın.
Açılın. Açılın.
Heh.
Nazo görebiliyor mu? Görebiliyor.
Görebiliyor musun Nazo?
Görebiliyor. Görebiliyor.
Lütfen görüyorum de.
Gözleri açılmış. Görüyor musun?
Bakayım.
Bizi görebiliyor musun?
Bizi görebiliyor musun Nazo?
Görebiliyor musun?
Anam çok merak ettim gerçekten de.
Ah. Ay.
Of, on beş saattir ameliyatta ya.
Görebiliyor musun bizi?
Herkes nerede diyor.
Herkes nerede diyor. Ah, artık görebilir mi?
Ana niye göremiyor? Buradayız Nazo, bak yanındayız, görmüyor musun?
Buradayız Nazo, görmüyor musun bizi?
Ay, İnşallah şaka yapıyordur.
Ah, X-ray'e girecek.
Bakayım. Anam X-ray'e gidiyoruz.
Ay.
Bakalım X-ray'den sonra mı iyileşecek acaba?
Nazo.
Allah.
Görebiliyor musun bizi Nazo? Görebiliyor musun bizi?
Nazo cevap ver, görebiliyor musun?
Ay, görebiliyor musun bizi?
Ay Ece Hanım.
Ne olur cevap ver.
Hani yüzde doksan dokuz iyileşecekti? Bakacağım.
Hani yüzde doksan dokuzdu?
Geliyor.
Görebiliyor musun Nazocuğum beni?
Aha geldi.
Görebiliyor musun? Bak buradayım.
Nazo görüyor musun?
Görüyor musun?
Ne diyor?
Görüyor musun? Görüyor musun Nazocuğum? Görüyor musun?
Wow!
Ah!
Bu ışıltı da ne diyor?
Bu ışıltı da ne diyor?
Görmeye başladı bir ışık görebiliyor.
Görüyor! Görüyor Nazocuğum, beni görüyor musun?
Yaşasın.
Aa, görebilir şimdi diyor.
Oh be! Vallahi yavaş yavaş görmeye başladı.
Buyurun size de şu yüz bin e, T L'yi vereyim.
Ana!
Çok teşekkürler. Gerçekten siz Nazo'nun hayatını kurtardınız.
Evet.
Nazocuğum görebiliyor musun beni? Bak buradaki benim. Bak çok altın var biliyorum ama görebiliyor musun beni?
<chuckles> Sen ışıltılı olduğu için seni gördü galiba Ece. O kadar ışıltılısın ki.
Aa, beni görebiliyor musunuz?
Anam zengin Ece Hanım. Gelin şimdi biz Nazo biraz evet Nazo biraz dinlenmesi lazım galiba.
Lütfen, lütfen gördüğünüzü söyleyin. Evet evet.
Bakayım.
Nazocuğum sen gel benimle.
Aha.
Pembiş saçlı mı?
Pembiş saçlı ki beni gördü efendim, beni gördü.
Aa evet.
<chuckles> Ben asistanım.
Seni gördüm. Aa, o benim asistanım.
Asistanım ben Nazo.
Ben de o e, zengin Ece Hanım'ım. Gel sen benimle gel Nazocuğum.
Evet.
Senin için çok iyi şeyler yapacağım.
Hadi.
Şimdi Aleyna'cığım şöyle kendisi artık yavaş yavaş görebildiği için şöyle onlara teklifi ben sunacağım.
Gel Nazo. Efendim efendim. Hı hı.
Ee, tamamdır.
Tamam efendim, siz sunun efendim. Ben geliyorum arkanızdan, hiç merak etmeyin. Güvenlik! Ba- yalnız bırakma Ece Hanım'ı. Heh, koş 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 koş.
Güvenlik yanıma gel. Şimdi çabuk, kardeşler galiba.
Arkadaşlarına koş, kavuş bakalım. Ece, Nazo kavuşuyor arkadaşlarına.
Bakın artık görebiliyor.
Sarılın. Allah!
Artık on beş saatin sonunda artık Nazocuğum görebiliyor.
Nazo görebiliyor. Yaşasın. Nazo görebiliyor artık.
Görebiliyor musun Nazocuğum? Ah, görebiliyorum diyor.
Ana, çok güzel. Bak arkadaşlarını görebiliyorsun artık.
Çocuklar, şimdi size bir e, seçenek sunacağım.
Evet.
Şimdi e, birinci seçeneğim, yani tek ama birinci seçeneğim benimle beraber benim evimde benim e, efendim efendim para üstü mü? E, para üstün tabii ki sizde kalsın, ben üstü kalsın demiştim. E, sizde kalabilir.
Evet evet sizin olsun doktor hanım, o kadar emek harcadınız. Sizin olsun.
Evet. O hatta durun şöyle de alın.
Allah.
yüz yirmi bin verdim, yirmi bin de sizin maaşınız olsun böyle ayrı. Şimdi şöyle.
Evet evet Ece Hanım. Evet.
Şimdi şöyle Nazocuğum, Gizemciğim ve Açılay'cığım şöyle yapıyoruz. Benim evimde güvenlik olmak ister misiniz? Güvenlik olursanız size özel bir odanız, sonra size özel e, güpgüzel bir eviniz olacak. İstediğiniz zaman yemek yiyebileceksiniz benim çağırma şartında. Olur diyorlar, tamamdır.
Evet.
Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz Aleyna'cığım.
Evet diyorlar, tamam. O zaman. Heh.
Onlara şahane, güvenlik için sert, güzel bir gözlük veriyorsun.
Evet efendim.
Ayrıca saçlarını da yaptırıyorsun.
Tamam. Tamam. Önce saç yakın. Şuradan başlayalım efendim. Buyurun çocuklar, gelin gelin gelin. Hemen saçlarınızdan başlayalım.
Hı.
Gelin istediğiniz gibi saçlarınızı boyatalım.
Tamamdır. Güvenlik, güvenlik, güvenlik.
Sonra da güvenlik kıyafeti alalım size.
Buraya gel güvenlik.
Hı, güvenlik.
Güvenlik buraya gel. Senden şunu istiyorum. Buradaki tüm çadırları topluyorsun e, ve onları e, ihtiyacı olan insanlara veriyorsun. Onlar artık bizimler. Tamam.
Tamam. Bunlar kalsın burada, kalsın.
Saçlarınızı siyah yapın.
Vallahi kalsınlar.
Siyah yapın.
Başka çocuklar kullanır belki.
Ayrıca şey olsun.
Bakayım.
Tamam.
Ana güzel.
Aa, bu çocuk hala mutsuz. Gizem, hala neden mutsuzsun? İstediğin nedir? Neden üzgünsün ki?
Tamam. Böyle güvenlik saçları yapın, tamam mı?
Aa, çok merak ettim.
Ay Nazocuğum, artık görebilmene çok sevindim.
Tamam. Saçları da çok güzel oldu Nazo'nun. Açılay nerede?
Evet.
Heh, burada mı?
Ee, saçların da güzel.
Çok güzel olmuş Açılay da.
Şimdi her biriniz birer tane gözlük takıyorsunuz. Gözlük çok önemli. Ay siz ne yapıyorsunuz burada?
O zaman gidelim Rockstar'dan alalım gözlükleri. He?
Siz ne yapıyorsunuz? Gelin bakalım.
Ana, tırnak yapıyorlar.
Parayı da şöyle bırakayım. Tamamdır.
Gelin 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 gelin.
Rockstar'a gidiyoruz Aleyna'cığım.
Rockstar'a gidelim.
Araba nerede ya?
Hem gözlük.
Araba nerede? Araba nerede? Niye koşturuyorsunuz beni? Ay ben de bir şeyim ya.
Aa, buyurun efendim buyurun.
Aa.
Güvenlik koş. Hanımefendinin arabasını sür. Tamam. Ben buradan koşarak gidebilirim.
Benim bakalım.
Heh.
Ay e, kurt da şöyle girsin. Aleyna'cığım öyle koş demedim ki sana. Gelin gelin hadi gidelim güvenlik. Ay.
Efendim ben sizi bekleyeyim burada dedim. Sizden önce gelip de karşılayayım dedim.
Kediş koş kediş. Tamamdır. Ha, tamam şöyle.
Tamam.
Hı, kırmızı halı serin bakalım.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
<laughs> O kadar da değil, tamam.
Evet. Güvenlik gözlüklerini ve güvenlik kıyafetlerini buradan alacağız. Herkes bir an önce şey olsun.
Nazocuğum sana böyle içi dolu bakın.
Ben hatta şuraya kabin koyayım.
Ee, Aleyna'nın gibi, gibi değil, böyle havalı olacaksın, tamam mı? Birileri sana baktığında sert bakışlar atıp içeri girmesine izin vermeyeceksin, tamam mı? Hı.
Heh, bakın kabin koydum hemen.
Aleyna'cığım sen onlara şey yapar mısın?
Gelin bakalım.
Onlara nasıl olmaları gerektiğini. Hı.
Kabinlerde giyinebilirsiniz.
Şöyle.
Kabinlerde giyinebilirsiniz.
Ben buradan kaç olduğuna bakayım.
Buyurun. He.
Tamam, şimdi şöyle şununla ödeyeyim. Tamam.
Heh.
Hadi bakalım.
Ay birazcık ben Açılay'ın yanına gideyim de ona yardım edeyim.
Fazladan ödemiş oldu.
Biraz onu çekiştireyim, boyu da uzasın.
Evet evet.
Gel Açılay.
Hı hı, tamamdır.
He.
Ee, Gizemciğim o gardiyan kıyafeti olmamış.
Gel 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 gel.
Ee, Berkay Bey'inki gibi bir karakter lazım.
He. Biraz boyunu da uzatalım. Şöyle çekiştireyim seni Açılay. He. Boyun da uzasın. He.
Çekiştirerek boy mu uzar ya? Ee,
Uzuyor ya. Çekiştirince uzuyor. Siz hiç merak etmeyin. Ben çekiştiriyorum onu.
geliyorum ben. Şöyle yanınıza. Ay çekiştiriyorsun çocuğa bak, canını acıtma, tamam mı? beş yaşında daha.
Yok acıtmam. Sadece üç santim uzadı. Onu ben on santim uzatana kadar çekiştireceğim.
Tamamdır. Ee, hepiniz gelin bakın bakalım Berkay Bey'in kıyafetine. Oradan şey yapın bakın.
He.
Berkay Bey'in kıyafeti bu şekilde.
Biraz daha. Biraz daha.
Heh.
Oh, çok iyi oldu.
Evet Nazocuğum güzel.
Biraz daha.
Evet Nazocuğum güzel.
Tamam.
Sadece gözlüğün böyle daha iyi şey bir gözlük.
Gel bakalım. Efendim bakın. Çe- çekiştire çekiştire ne kadar uzattım.
Efendim?
Bakın.
Ay çok güzel olmuş. Aa bak senin gözlüğünü de çok beğendim. Güzel.
Evet.
Tamamdır.
Buyurun. Hazırız değil mi?
Ha? Şöyle. Evet evet hepiniz hazır. Ay Nazocuğum olmuş mu hiç ama ya?
Hadi gidelim.
<laughs> Şimdi bak aşağılara in, tamam mı, gözlük yerlerinde.
<chuckles> Bence komik olmuş.
Orada gri içi dolu bir gözlük var. O çok iyi. Onu alabilirsin. Bu da olur.
Heh.
Hadi gelin gelin gelin. Gri içi dolu gözlük de çok iyi olur ama.
Tamam.
Onu ben size gösteririm.
Çok iyi oldu ya.
Tamamdır. Hadi gelin bakalım.
Heh.
E, bu kadar arabaya nasıl sığacağız?
Aleyna'cığım sen bin yanıma. E, ben sana büyük bir araba alalım demiştim. Ama bu en büyüğü bu neredeyse. Heh, tamam.
Tamam, kucak kucağa bindik gidiyoruz. Allah dur bir dakika, şunu da ben kucağıma alayım.
Kızım kalmış.
Heh.
Kızımı alın. Kızım, kızımı alın.
Birisi kızımı kucağıma alsın. Anam çabuk.
Aleyna al bakayım kızımı kucağına.
İkra dur.
Al.
Gel dur Bilgoş, dur kıpırdama. Dur kızım kıpırdama. Alamıyorum ki.
Al kızını kucağa, kızım kucağına.
Heh, tamam.
Al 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 al.
Aldım aldım aldım.
Heh.
Birisi şeyi de alsın. Gizem'i de alsın biri. Gizem'i de alın.
Zıplama zıplama zıplama. Heh, tamam.
Heh, tamam hadi gidelim. <chuckles> Çok iyi oldu.
Ay.
Eve gidiyoruz şimdi değil mi efendim?
Ay orada. Ay. Evet evet evimize gidiyoruz. Eve gidelim. Güzelce onlara ne yapmalarını gerektiğini söyleyeceğim.
Evet, hepsini güzel bir yere yerleştirelim. Bir tanesini helikopterin oraya koyalım.
Evet evet.
Ondan sonra
Helikopterin oraya. Tamam Aleyna'cığım, benim aklımda yerler var. Ee, Aleyna'cığım in arabayı içeriye götür bakalım.
Hadi bakalım. Tamam, merak etmeyin efendim. Ben hemen götürüyorum.
Ha, tamam.
Siz geçin efendim. Ben getiriyorum. Heh, tamamdır şöyle.
Şöyle şimdi Berkay'cığım. Şimdi sen bu arabayı güzelce park et. Tamam. Ben de şu kurtun arabasını falan yerine koyayım.
Evet.
Kurtçum arabanı yerine koy. Şu Bilge'ninkini de koyayım ben şöyle.
Heh.
Hop tamam.
Efendim siz bilirsiniz ama bence Berkay dış kapıda duruyorsa bir tanesi de bu iç kapıda durmalı bence diye düşündüm.
Sen de farklı. Heh. Efendim. Evet evet. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Nazocuğum sen iç kapıda duruyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Berkay'cığım sen olduğun yerde duruyorsun. Çünkü senin durduğun yer çok önemli. Sen böyle daha iyi gibisin öbürlerine göre. Öbürleri daha yeni oldu. Sen en ön kapıda duruyorsun. Hiç kimsenin gelmesine izin vermiyorsun. Sonra siz ikiniz gelin bakalım benimle.
Tamam. Gizemli Açılay kaldı. Evet.
Evet şöyle. Açılay'cığım sen helikopterin orada dur bakalım.
Evet, görev yerim burası.
Heh, evet.
Görev yerim burası. Tamam.
Ee, Gizemciğim seni de şöyle e, bir yere yerleştirmem lazım ama acaba şuraya mı girse? Buradan tırmanıp birileri girebilir.
Evet. Buradan hayır dürbünle her yeri izlesin, tamam mı?
Evet evet.
Ba- böyle balkondan dürbünle.
Evet evet. Sen dürbün her tarafı izliyorsun.
Evet, güzel.
Tamamdır.
Tamam. Silah alabilirsiniz.
Silah alın. Evet tabii ki silah alıyorsunuz. Ee, kızım sen burada mı şey yapıyorsun?
Tamam. Güzel oldu değil mi?
Evet evet çok güzel oldu. Ay Ceren Hanım neler yaptınız?
Ha, şimdi yemeğe oturabiliriz efendim.
Oo bayağı bir şey yapmış.
Göstermiştim ya size.
Tamamdır.
Bakın işte bu yemek.
Hı, şöyle oturayım. Hı, hı. Tamam.
Oo, oturun siz de.
Sen de otur.
Bilge otur. Ha?
Tamamdır. Ee, sen de gel gel.
Köpekçik gel.
Gel gel kurtçuk gel gel sen de.
Heh.
Ama onların yemeği o e, asistan hanım ya. Onlar onu yiyorlar.
He.
Ee, o zaman şöyle aşçı hanım buyurun gelin siz de oturun.
Tamam.
Siz bugün çok çalıştınız. Sizler de yiyin güzelce.
Ay teşekkürler.
Öbürleri de gelsin.
Oh.
Onları da böyle şuradaki masada verirsiniz. Tamam.
Tamam.
Ee, güvenlikler.
Hemen ben ekstra masa ayarlarım efendim.
Güvenlikler.
Gelin gelin.
Ay Berkay Bey siz de gelin Berkay Bey.
Heh.
Berkay Bey siz de gelin. Hı?
Heh, tamam efendim.
Tamam.
Şuraya ben ekstra masa ayarlıyorum.
Onlara evet evet onlar dört kişiler zaten. Berkay Bey de biz de otursun. Aleyna'cığım otur sen.
Evet tamam.
Tamam.
Oturayım efendim. Heh, tamam efendim oturdum.
Berkay Bey siz bizimle oturun. Bugün çok çalıştınız. Bakayım tadına.
Oo!
Oh, elinize sağlık. Çok güzel olmuş Ceren Hanım.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık, bayıldım. Oo, bayağı iyi.
Oh, harika olmuş.
Of, çok güzel tadı geliyor.
Hmm, hmm. Çok güzel.
Beğendin mi kızım?
Elinize sağlık. Evet, çok beğendik.
Beğendin mi? Tamam.
Sizler de beğendiniz mi?
Şimdi şöyle Aleyna'cığım gel benimle, son olarak bir şey isteyeceğim.
Efendim.
Buradaki her bir kişinin maaşını birazcık daha odaklamamız lazım.
Buyurun efendim.
Şöyle eline şey çıkar.
Tamam.
Şimdi ilk öncelikle sen. Sen haftalık yüz bin alıyorsun.
Evet efendim. Evet efendim. Yazdım efendim.
Haftalık, hatta haftalık iki yüz bin yap sen onu. Haftalık iki yüz bin sen kazan.
Tamam efendim, yaptım.
Sonra aşçı hanım.
Hı hı.
Aşçı hanımın da elinden çok güzel şeyler geldiği için o da haftalık yüz elli bin T L kazansın. Sen de iki yüz bin T L, tamamdır.
Oo, tamam efendim. Yazdım efendim.
Sonra ee, şöyle olsun, Berkay Bey. Evet, Berkay Bey de e, aşçı hanımla aynı kazansın, yüz elli bin.
Evet efendim, yazdım.
Sonra öbür yeni olan kişilerde, yani yeni olanlarda, e, evet yeni güvenliklerde e, şu anlık o kadar yüksek vermek istemiyorum.
Güvenlikler.
Çok şey değiller ama haftalık elli bin kazansınlar onlar da.
Evet efendim. Tamamdır.
Çok iyi oldu.
Tamam efendim. Hepsini not aldım.
Tamamdır. Tamamdır.
Oley. Bilge Hanım.
Ay çok iyi oldu. Bilge Hanım.
Altınların içinde mi olmuş? Hadi gelin bakalım şöyle.
Ay altınları çok seviyor benim küçük kızım.
Oh.
Hemen şöyle dışarı çıkalım.
<chuckles> Gel Açılay.
Aa, Açılay Hanım da burada bekliyormuş zaten. Hemen şöyle geldim. Heh. He.
Bu tarafa mı döneceğiz? Heh, tamam.
Heh, tamam tamam.
Döndük.
Böyle çok güzeliz. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bay bay.